Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün Instagram nasıl takipçi arttırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemiz smm.com.tr. Sitemizde sadece Instagram var tabii ki hayır. Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Spotify, Kick gibi birçok platformda takipçi hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. 1000 TL ve üzeri bakiye eklemenizde de %3 bonus alıyorsunuz. Servis listesinden bütün servisleri detaylarıyla beraber, açıklamalarıyla beraber görebilirsiniz. Destek sistemi kısmından bir sorun olduğunda destek talebinde bulunabilirsiniz. Satış ortaklığı kısmından da bedava bir şekilde bakiye kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait davet linkiniz oluyor. Bu davet linkinden her bir siteye kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedavadan takipçi kazanabiliyorsunuz. İşte bakiye kazanıyorsunuz. O bakiyeleri de takipçi şeklinde harcayabiliyorsunuz. Göstermek amaçlı Instagram takipçi yabancı diyeceğim. En hızlı gelenlerden 10 tane yollayacağım. Instagram linkimi girdim. Siparişi ver dedim. Instagram'a geçtiğimde şu anda 484. Bakalım arkadaşlar ne zaman 494 olacak. Şöyle biraz bekleyelim abi. Video bakın kesmeyeceğim bile. Sadece biraz bekliyorum. Arkadaşlar biz beklerken siz de hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. 10.000'e yaklaşık bir 2300 abone falan kaldı abi. Abone olun. Olalım. Gördüğünüz gibi 494 oldu ben konuşurken. Dediğim gibi arkadaşlar siz de güvenilir bir şekilde takipçilerinizi açıklama kısmından alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Diyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.